Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Of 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 of.
Çok güzel. Çok güzel, çok sağlam bir kuzu. Balığı aldım. Balığı aldıktan sonraki ilk işim badimi aramak. Kuzu meramıza doğru ilerliyoruz. Meraya doğru ilerlerken bir tane bird arkası katil pipet saldık. Arkadan uça uça geliyor. Buraya da bir tane dalarlı rapala saldık. Hedefimiz yazılı orkinos. Yazılı orkinos alıp yemlik kullanmak istiyoruz. Tabi çıkar çıkmaz biraz tüy denememiz oldu. Kolyos'a baktık. Birkaç tane kolyos aldık. Birkaç tane de azman istavrit aldık. Barbun da var gördüğünüz gibi. Hava karanlıkken tüye geldi. İki azman istavrit, bir kolyosumuz yaşıyor. Diğerleri ise çantada, dip sırtısı yapmak için şöyle şuraya sakladık. Bunlar strese girdi. Çabuk öldüler. İlk yakaladığımız balıklar yaşıyor. İlk yakaladığımız üçlü yaşıyor. Son yakaladığımız üçlü rahmetli. Mertcan kardeşimle bu üçüncü çıkışımız galiba. İlk iki seferde sıfır çekmiştik. Yemlik balık dahi tutamamıştık. Ama bugün yemlik balıkları tuttuk. Hatta şurada biraz ileride oynak var. Kolyoz oynağı büyük ihtimal. Şu aralar bölgemizde torikler, büyük yazılı orkinoslar var ama malum bu aylarda çok yemiyor. Biraz daha Ağustos'un sonlarında, Eylül'de daha çok yiyor balık. Bakalım kısmet dedik, kuzu meramıza doğru gidiyoruz. Badim Mehmet Antalya'da.
Çok güzel bir takım dizdi. Full artı full. Onun montaj işlemleriyle uğraşıyor. Çanal çapasından, canlı livarından, yazılı orkinosları canlı tutmak için tuna livarından, T-top'undan, tutuculardan, her şeyden var ve çok güzel bir, evet, vuruş aldı şu anda Rapala. Evet, Rapala vuruş aldı ama balığı alamadı. Acaba kolyoz mu vurdu? Bu şekilde Rapala çekerken ya da bird çekerken pek çok kez kolyoz, büyük kolyoz yakalamışlığımız da var. Buddy'min botundan bahsediyordum. Via Bot 4.90'dı sanırım ya da 4.95, yüzlük Honda taktık arkasına da. Montaj işlemleri bitmek üzere. Heyecanla bekliyoruz. Demre'de yine muhteşem bir gün doğumu manzarası var. Gece meteor yağmuru vardı. Çok güzeldi etraf. Meramızda birkaç tane tekne gözüküyor. Muhtemelen onlar da av için gelmişler. O bölgede yazılı orkinosun yediğini söylüyorlar şu karşıdaki dağın eteklerinde. Bakalım, bizim de istikametimiz orası. Hem şöyle biraz sırtı çekip yazılı orkinosa bakacağız. Hem de canlı balıklarımızı salacağız. Muhtemelen oranın dönüşünde de hiçbir şey yakalayamamış olursak ve yazılı orkinos gelirse dip sırtısı yaparız. Ya da ölü kolyoslarımızı kullanırız. Çünkü ölü kolyoslarımız büyük. Canlı yemimizi taktık. Hemen öldürmeden salacağız kolyosumuz. Kıpır kıpır. Bak bak, kolyosun yüzüşe bak. Hadi bakalım, al da gel.
Aldık be. Kaçırmazsak aldık kuzu. Bismillah.
Haydi Tolga hocam.
İşte bu be. Çok iyi bir parça. Mertcan sen o şey, önce şeyi çek. Onu çek. Kamerayı koy yere. Dolaştırmayalım birbirine. Biraz önce saldığımız canlı kolyosa bindi. Kuzu büyük ihtimal. Yani %90 kuzu.
Of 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 of.
Nasıl götürüyor görüyorsun değil mi?
Of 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 of.
Tekneyi çekiyor, farkında mısın?
Fark etmez. Aynen abi gidiyor.
Aynen gidiyoruz.
<laughs>
Ama demiştim bugün hissediyorum diye. Gerçekten
Sabahtan paylaşımlar. Akşamdan <laughs> Instagram'da <laughs> fotoğraflar.
Instagram'da yani hissettik. İnşallah hayırlısıyla bu balığı çıkarabilirsek 10 kilonun altında bir balık değil. No. Okuma Tesoro kullanıyorum. Tesoro'yu almamıştım. Bu kamışla dip sırtısı yapıyorum. Kapellan'dan almıştım. Hadi artık yorul. Yalnız kamış sağlam değil. Buradan tutmamın nedeni buradan biraz eğildi.
Hadi. Yaparsınız hocam. Yaparsınız.
Yoruldum be. Balık Yorulmadı. Ben yoruldum.
O kadar sporu boşa mı yaptık?
Kamışın şurasını bırakmak istemiyorum.
Of of of.
Baksana. Oradan eğildi kamış.
Dayan.
Evet, gözüktü kuzu. Mert'cim şimdi ben o tarafa geleceğim. Arkadan almam daha kolay olacak. Balığı çekebiliyorsan denizden balığı çek. Çok güzel.
Of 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 of.
Çok güzel, çok sağlam bir kuzu. Ama daha canlı. Daha canlı, dikkatli almamız lazım. Çok güzel. 15 kilogram civarı. Evet, gördüm seni.
Evet.
Alamadım.
Almamız lazım.
Çok güzel geçmiş, hiçbir şey olmaz. İşte kakıç kakıç kakıç. Her seferinde diyoruz. Bir şekilde getiremiyoruz. İşte bu.
Evet. İşte bu. Yes.
<laughs> Aldık sonunda kuzuyu.
Yes. Yes.
Elime iğneyi geçirmeden çıkarmam lazım.
Yatırın hocam. Yatırın.
Elimi sıkma.
Son balığımız.
Elimi sıkma. Evet, son canlı balığımız. İlk iki balıkta da vuruş aldık. Ama tekli iğnemizin ucu koptuğu için balıklar düştü. Ve bunu kandırdık. Oh. İşte bu.
Sonunda.
Sonunda. Oh. Ayaklarım titriyor. Ayaklarım titriyor. Kalkıyorum gideyim. Dur, ben de seni çekeyim vallahi. Mertcan'ın şansına. Bak bakalım kaç kilo sence? Bence 11-12 civarları. Kaldır bakalım. Sok elini kulaklarına.
Aynen.
Aynen değil mi?
11-12.
Yani ben de 12 <laughs>
Bugün 6 kiloluk dumbbell'larla 20 set yaptım. Ama 12 üzeri.
12 üzeri diye düşünüyoruz. Çok güzel. Herkese rast gelsin. Daha 3 tane yemimiz var. Ve gerçekten de balık yazıyor. Aynı noktayı 3. deneyişimizde kuzuyu aldık. İlk ikiyi alamamamızın nedeni iğnenin ucundaki çentiğin kopuk olmasıydı. Onu sonradan fark ettik. Belki de şu anda 2 ya da 3 balığımız dahi olabilirdi. Devam. Evet. Balığı aldım. Balığı aldıktan sonraki ilk işim badimi aramak.
Tebrik ediyorum hadi.
Evet.
Yani sezonun ilk kuzusu diyebilirim yani. Bayağıdır çünkü yoktu.
Aynen öyle. <laughs>
Sezonu da açmış olduk bu arada.
Evet. Artık senin takım hazır olunca senin takımla devam.
Seni de Aynen, inşallah bir 10-15 güne kadar yeni teknemiz de geliyor.
Evet, bahsettim ben de biraz videonun başında.
Aynen, inşallah bunların daha büyüklerine de girişeceğiz inşallah.
İnşallah. Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi sağ ol, Allah'a emanet.
Rast gelsin.
Sağ ol.
Geliyor mu yoksa?
Geliyor geliyor, al.
Tolga hocam ikinci balık geliyor mu bilmem.
Vallahi bu kuzu değil de ya balon ya girida.
Fark etmez, balık balıktır. Denizden anam çıksa babam çıksa yerim yani.
Yok, balonu yiyemeyiz.
Oğlum ne yeniyordu aslında? Biz yapmayı bilmiyoruz.
<laughs> Buraya giderken vuruş aldık. Ama balığı alamadık. Kolyosumuz düştü. Ölü kolyoz kullanıyoruz. Hadi dedik bir daha dönelim. Döndük. Aynı yerde aldı. Ama balon muydu yoksa başka bir balık mıydı? Bilmiyoruz tabii ki. Kuzu olmadığı kesin. Hafif hafif kafalıyor şu anda. Balona çok benziyor gelişi. %90 balon ama bir ihtimal diyoruz. Ha, balon. <laughs> Evet, doğru bilmişiz. Of be balon. Kocaman, şuna baksana. <laughs> İyi gene iğnemizi şey yapmamış. Bak durduk şimdi aşağıda gene balon yazdı. Neyse. Daha bir yemimiz daha var. Ava devam.
Büyük ihtimalle balon.
Sanırım yine bir balon vakasıyla karşı karşıyayız. Ha, bıraktı zaten. Kopardı. Balonda. Son yemimizi de balona yedirdik. Sağlık olsun.
<laughs>
Zaten saatte 9.30 civarı oldu. Çok sıcak oldu. Yalnız burada gene bir rölantide gidelim. Bir iki balık yazıyor. Burada bir minik cik atalım ya. Birkaç yeri cikleyelim. Öyle. Yalnız kesmemiş, yemimiz düşmüş. Ama balon ya. Yemi düşürmüştür büyük ihtimal.
Ne bu?
Bunu balon ya. Kafa atmaya başladı. Ama biraz orta suda aldı. Ya acaba mı dedim, ilk vuruş da sertti. Aa, çok kafa atıyorsun be. Of. Bu nedir ya? Arka arkasına balonlar geliyor. Aynı verdi. Ben gözlükten göremiyorum.
Abi balonla da benzemiyor gibi geliyor.
Oha, kuzu mu?
Kuzu gibi.
Balonmuş lan. <laughs> Ben küçük kuzu sandım.
Balona da benzemiyor gibi geldi.
Gözlükten gözükmüyor. <laughs>
Şansımıza.
Yani haklısın. <laughs> Daha var aşağıda 30 metrede 3 tane daha yazdı. Evet, avımızı evin bahçesinde sonlandırıyoruz. Aybüke merhaba. <laughs> Balığımızı alalım, kasanın üstüne koyalım ve temizleyeceğiz. Bugün güzel bir avdı. Mertcan'la güzel bir av geçirdik. Çıkış biraz zor oldu bizim için. Çok kalabalıktı. Kafeteryanın oraya koyduk.
Balığımız bu arada 13 kilogram geldi. Balık çok uzun olmasa da gördüğünüz gibi kalın bir balık. Bundan dolayı. Aybüke bak bakayım bir senin yanına doğru geç. <laughs> Senle aynı neredeyse değil mi?
Şöyle koksam mı?
Tutmaya çalış bakalım kızım.
Hayır. Aa!
Oo, ağır mı? Aferin sana. Evet Mertcan, nasıldı balık?
Ortada yani her şey.
<laughs> Kaçırdıklarımız da olmasa iki tane daha çok sağlam kaçırmıştık. Şöyle bir çeşmemizden su akıyor, bize yıkamaya çalışacağız. Balığımızı ıslayalım önce.
<laughs>
Hem de ağaçlar sulanmış olsun.
Baba açsana ben.
Hayır hayır, şimdi sulama. Şu ağaçlar sulansın. Evet, pullarını alıp devam edeceğiz. Peşinde olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Balığımızı tekrar boydan bir gösterelim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam, bunu en son söyleyebilirsin. Gel. Gel kızım söyle. Gel hadi. Hadi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Bıçak gerçekten keskinmiş.
Baba.
Çok keskin da alamadım sanırım.
Ya hiçbir şey.
Bence bir şeyler çıkacak kızım.
Evet, çünkü çok sesli.
Evet, balık iri. Boyu çok uzun değil ama gerçekten
Kanlar çıkacak birazdan arkadaşlar.
kilogramı basık bir balık.
Balık çıktı.
Arkadaşlar nasıl bir şey oldu acaba?
Evet, balığımızda son işlemlere geldik. İkiye böleceğiz artık. Peşinde olan herkese rast gelsin dileklerimizle. Sağlıcakla kalın, balıkla kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.